Aşırıya kaçan eleştiriler yapıyorsunuz diyorlar.
Diyorlar.
Yani şimdi yeni Milli Eğitim Bakanı Bayan Nimet Çubukçu ile ilgili söyledikleriniz iş mi? Yani diyenler var mıdır acaba?
Mıdır acaba? Şimdi biz yeni bakanların yeni bakanların icraatını göreceğiz ve ondan sonra değerlendireceğiz.
Sert olmadı mı biraz?
Gayet tabii ki esas değerlendirmeyi icraatı gördükten sonra yapalım. Ama şunu size hatırlatırım ki Türkiye'deki eğitimin ne duruma geldiğini en son istatistikler ortaya koyuyor. Ee, lise son sınıf öğrencilerin yüzde otuz ikisi Darwin teorisine inanmıyor. Düşünebiliyor musunuz? Evrim teorisine inanmıyor. Siz böyle yetiştiriyorsunuz bu gençleri.
E ama yani inanmak zorunda değil ki millet bazı teorilere efendim.
Kimse hiçbir şeye inanmak zorunda değil ama bu, bu hayır soru soruyorlar.
Onu mu demek ister? Yanlış anlamasın millet yani. Evet.
Yani dünya düzeniyle ilgili olarak bilimin bilimin dünyadaki efendim gelişmelere yön verdiğine inanmayanların sayısı çok fazla.
Yani yeni bir teori çıkabilir. Ha, anladım. Ya düzeltin lafınızı çünkü Darwin teorisine ben de inanmıyorum yani.
Yani şimdi Darwin teorisine inanmıyorsanız sizin öğretmenlerinizden hesap sormak lazım.
Bence sizden hesap sormak lazım. Yani teoriye inanmak zorunda olmak bir eğitimin ön koşulu olur mu?
Olabilir. Değil tabii ama bu, bu bil, çıkabilir ama bu teori bilimsel bilimsel bir teoridir.
Yeni bir teori çıkar Sayın Onur Öymen'den. Yani o yeni bir teori çıkar, eskisini çürütür.
Bu teorinin yayınlanmasını devletin kontrolündeki TÜBİTAK'ın engellediğini biliyorsunuz.
He, onu da, onları söyleyin yani.
Onları da söylüyoruz tabii ama yani bilime karşı çıkmak başka bir şey.
Evet.
Bilim teorileri arasında tercih yapmak başka bir şey.
Evet.
Siz bilime taraftar mısınız, karşı mısınız? Bilimsel teorilerin yerine siz din teorilerini koyarak bütün dünyayı dinle izah ederseniz Atatürk'ün en hakiki mürşit ilimdir, en hakiki yol gösterici bilimdir sözünü nereye koyacaksınız acaba?
Evet. Peki efendim, e, diyor ki bir şey.
Size de soruyorum bu soruyu tabii. Siz en, en hakiki yol gösterici bilimdir.
Şimdi ben sizinle bu konuda tartışmaya girsem sizi yenerim de yeri bura değil.
Yani kuşkum yok sizin
<laughs> Ama çünkü bu bilim yani bu Darwin yanlış bir örnek oldu yani.
yanlış örnek olmadı. Bu gençlerin nasıl yetiştirildiğini gösteriyor.
Evet.
Türkiye'de hiç de yanlış örnek olmadı bizce. Bu çünkü bilime karşı çıkmaktır. Bütün bilim adamlarını her
Ya Sayın Öymen yeni bir bilim adamı çıkar başka bir teori söyler.
o zaman daha doğru bir teorisi ona inanırsınız.
Tamam, o başka bir şey yani.
Ona inanırsınız.
Teorilere inanmakla bilime inanmak başka şeydir.
Ama bu bu şimdi bilime karşı gelmenin bir simgesi olarak Türkiye'de tartışılıyor.
He, o ayrı, evet.
E gayet tabii. Yani daha doğru bir bilim, e, bir teori çıkarsa bilim adamları tarafından ona inanırsınız. Ama bilimi reddedip siz bütün bu evrimi, insan evrimini sadece dinle izah etmeye kalkarsanız bu da bilime saygılı bir davranış olmaz.
He.
Öyle değil mi?
Doğru. C H P Genel Başkanı.
Ya bak doğru dediniz, görüyor musun?
<laughs> Ya sana ona demedim.
<laughs> Buyurun.
Neyse. C H P Genel Başkanı Sayın Baykal da Bahçeli gibi Türkiye'den ne istendiğine dair açıklama istedi. Yani iki genel başkan da.
Evet.
Sizce bizden ne isteniyor? Yani
Vallahi şimdi bizden,
Belki de hani bizim evet diyebileceğimiz bir şey isteniyordur.
evet bizden ne istendiği belli. Ee, bazı yabancı çevrelerin taleplerine ya evet dememiz isteniyor veya baş üstüne dememiz isteniyor.
Evet.
İstenen budur. Şimdi hiç kimse sorunun esasını sormuyor, esas soruyu sormuyor. Efendim aman bir ümit ışığı belirdi, aman fırsatı kaçırmayalım, muhalefet de destek olsun. Neye destek olacağız onu söylemiyor. Neye bizim de yani terör mesela terörizmden vazgeçti, silahları tamamen bırakmaya karar verdi. Efendim e, yargıya teslim olacak. Ondan sonra da ileride e, Türkiye yaralarını saracak, şefkatle mesele eğilecek. Bu mudur mesajınız? Böyle bir mesaj yok. Mesaj elinde silahını tutacak, parmağı tetikte olacak. O koşullar altında siz doğrudan veya dolaylı müzakere yapacaksınız teröristle.
Evet.
Bizim kamuoyuna yansıyan mesaj bu. Bunu mu desteklememizi istiyorsunuz bizim? Şu soruyu sormuyorsunuz. Niçin acaba Irak hükümetini terörü Kuzey Irak'tan tasfiye etmeye ikna edemediniz? Niçin bir tane terörist yakalanmadı Kuzey Irak'ta? Dünyanın neresinde bir terör örgütü var da o terör örgütüyle mücadele edilecek bir güvenlik gücü yok? Niçin Amerika terörü Kuzey Irak'tan tasfiye etmedi? Irak'taki bütün terörist örgütlerle mücadele etti P K K hariç. Niçin Irak hükümeti bütün terör örgütleriyle Irak'ta mücadele ediyor P K K hariç? Niçin, niçin Türkiye'nin mücadele, mücadele etmesi istenmiyor Kuzey Irak'ta P K K ile? Bu soruları kimse sormuyor.
Zor.
Yani siz bunu hayatın bir gerçeği olarak kabul edeceksiniz. Ee, ondan sonra da hangi tavizi verirsek terörü teskin ederiz.
Ama tarihi bir fırsat lafı da.
Bu soruyu arayacaksınız.